Sevgili izleyenlerimiz, Yakalar Köyü'nde yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. 2 gün boyunca bizleri ağırlayan, mihmandarlık yapan kıymetli Kültür Bakanlığı Halk Şairi, aynı zamanda bu köylü, Kalemşah mahlasıyla iki kitabı çıkmış olan değerli Hüseyin Yıldız ve annesinin yanındayız. Evet Hüseyin.
Öncelikle değer verip köyümüze geldiği için Kültür Kervanı ekibine, köy şahsım ve köyüm adına teşekkür ediyorum. İşte benim köyümde çocukluğumun geçtiği, anılarımı, hatıralarımı, birçok umutlarımı, hayallerimi süsleyen köydeyiz, Yakalardayız. Çok şeyler yaşadım burada. Karabalçık Ovası'nda başlayan şiir yolculuğum Kültür Turizm Bakanlığı'na ulaşıncaya kadar birçok hatıralarımı burada başladım. Gönül imbiklerimden süzülen sözlerin nakış nakış kaleme işlendiği yer köyüm burası. Burada başladım. Sonrasında şiir yolculuğum, hiçbir zaman yalnız değildim aslında ben yolculuğumda. İlkokul yıllarımda öğretmenlerim desteğimdi. Her zaman sabahlar uyandığımda annemin hadi oğlum kalk, okula geç kalacaksın vardı. Babamın çınar gibi gölgesi vardı. Ben hep onların desteğiyle büyüdüm. Çoğu zaman kırıldım, kırıldığım yerden yeniden yeşerdim ve hiçbir zaman hayatımdan asla vazgeçmedim. Hep gayret ettim ama hırs yapmadım. Çünkü gayret başarıyı, hırs hatayı getirirdi. Sonrasında şiir yolculuğumu çocuklara aktarmaya, insanlara sevdirmek için çok gayretler verdim. Şu ilk kitabım Gönül Pınarım. Bu ikinci baskısı. İlk baskısı farklıydı. Bir resim koymuştu. Sonra da değiştirdik. Sözüm Olsun Sana adlı eseri bastım. Bunun içinde çoğunlukla köylere, köy kültürlerine yazdığım şiirler olsun, normal şiirlerim, hece vezninde yazdıklarım vardı. Onları kaleme kağıda dökerek şiir seven yüreklere aktarmaya çalıştım. Şu anda üçüncü bir eserim. Kendi gayretlerimle dolaştığım, gezdiğim, halkımıza söylettiğim ağıtları, yasları, ne bileyim kültürümüzde kaybolmuş değerleri kağıda akarak Meçhul Şair'in Seyahatnamesi adlı altında bir kitap tasarlamayı düşünüyorum. Şu anda yola başladık. Bu yolda ilerliyoruz. Güzel köyüm sana ne oldu? Sokakların bomboş, ıssız, kimsesiz. Gelen giden yok mu? Sana ne oldu? Çocuk sesleri yok, sanki sessiz. Biraz huzur çok mu? Sana ne oldu? Bırakıp gitmişler gurbet ellere. Geçim derdine düşmüşler yollara. Sanki bülbüller küsmüş güllere. Bu ayrılık hak mı? Sana ne oldu?
Ovalarına insem toprağında hüzün, kara taşın gözyaşı döker her gün. Ne tadım kaldı ne tuzum bugün, bu ayrılık afak mı sana ne oldu? Körebe oynanmaz dam arkasında, top koşturmuyorlar yol ortasında. Çığlıklar da yok teneffüs arasında. Zaman bir hicran mı sana ne oldu? Hüseyin'im otur seki başına, getir yaşanmış maziyi karşına. Kapılmışız bir dünya telaşına. Benim güzel köyüm sana ne oldu? Benim güzel yakalarım sana ne oldu diyerek o günlerin özlemini bu şiirlere dökmüştüm.
Merhaba teyzeciğim.
Merhaba.
Adın nedir senin?
Hatice.
Hatice teyzeciğim. Hüseyin bu tarafta çok kıymetli bir çocuk.
Hı.
Çok da güzel bir evlat yetiştirmişsiniz.
Babası sakat olunca edemedi. Ben zaten gücüm yetmedi. 2-3 koyun vardı. Sabah bunlar getirdiler. Çıkarı koyunu güder gelirdim, şey derdim. O 2-3 koyun olan işte oğlanlara verdim. Çocukları gelin ettim. Başka bir şey ettim yok. Leşberlik yaptık. Konum komşu iyidir. Kendim buralıyım zaten ben. Evin kapısını bir komşu bir yere gidersin açık undur gidersin komşu bir komşu gelir. Bu açık komşu bu kapıyı örter gider.
O kadar da güzel bir köy. O kadar da güzel bir köy. Şimdi bu köyün kültürüne gideceğiz. Bu köyün eskiden yaşlı teyzelerin, gençlerin bile yaptığı yaslar varmış. O yaslardan böyle bir iki tane bize örnek verir misin Hatice teyze?
Çingir çingir öter yaylanın kuşu, garip garip öter taşı diye. Silahını sığmayan kişi varır gider elin silahını sığar mı? Allı minderimi bucağı attı mı? Gelenim gidenim olmaz oldu, misafirim eğlenmez oldu. Gurbet elin çeşmesi akmaz mı? Gurbet elden babam gelip sorma mı? Gurbet elden gelen kimsem yoktur, gelenim gidenim yoktur. Kapıdan girerim bucağı bakarım, allı minderim bucağı atarım. Komşular da anam babam gelmeyince kapıları bakarım.
Sevgili izleyenlerimiz, bu hafta Burdur'un Kemer ilçesinin Yakalar Köyü'nden sizlere merhaba demeye çalıştık. Bizleri Kültür Kervanı YouTube kanalımızdan, Instagram ve Facebook sayfalarımızdan takip edebilirsiniz efendim. Bir dahaki programda buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.